İnsanın kulağı 3 bölmesi var. Kulak kepçesi ve dış kulak yolu. Kulak zarından sonra orta kulak. Bir de en içeride motor kısım var, iç kulak. O sinirlerin olduğu yer. Şimdi biz kiri dış kulak yolundan, kaportadan temizliyoruz. Çocuklar orta kulakları iltihaplanıyor. Ama sizin yaşamış olduğunuz sıkıntı iç kulakla alakalı. Yani sesi beyne ileten sinirlerin olduğu yer. Ve bu iç kulak hasarlandığında, en içerisi hasarlandığında erken dönemde müdahale edilirse, akut bir şeyse, ani işitme kaybıysa geriye döndürme ihtimalimiz olabiliyor. Ama bu çok üzerinden zaman geçmiş iç kulak hasarı olduğunda bunu geri döndürmek imkansız. Şu anki teknolojiyle 5 yıl 6 yıl sonra bilemem. Şu anda sadece size gerekli olan işitme cihazı. Çünkü kaporta sağlam, motorda arıza var. Yani bir hoparlörün, mikrofonun sesi alıp size daha yüksek bir şekilde iletmesi gerekiyor. Yani ekstradan bir desteğe ihtiyacınız var. O yüzden herhangi bir ameliyat, herhangi bir ilaç tedavisi sizin işitmenizi daha iyi hale getirmez. Sizin için konuşuyorum ama. Okey?